Sevgi yumağı babişkoma.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey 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 hey.
Sığdıramam seni birkaç satır yazıya.
Parası,
Anlatamam tek kelime ile dünyaya. İlk seni gördüm göz kırpan semaya.
Bir işçi
Bilsen, bilsen nasıl özlem doluyum baba. Bilsen nasıl, nasıl özlem doluyum baba.
geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam.
Yüzünden eksilmez tatlı tebessüm. En ücra köşesinde hisseder gönlüm. Kız çem derken bal dökülür dillerin. İnşallah sevgiyle geçer koskoca, koskoca yılların sevgiyle geçer. Babişkom'un yüreği doludur. Sanmayın kin ile kavrulur. Duygu denizinde savrulur. Bir tatlı söze can olur, can olur.
Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük hey. Ah bu adam benim babam, derdi dağlardan
Sen tebessüm ol, buz tutmuş donuk yüzlerde. Sen mutluluk ol, o duyguyu tatmamış gönüllerde. Sen sevgi ol, dolaş, pas tutmuş yüreklerde. Melek gibi bir candan bu beklenir ancak. Melek gibi bir candan.
Ağlama aslan babam, dert etme naçar babam. Ara gün geçer babam, hey hey hey.
Melodiler yankılanıyor tatlı dilinden. Çağlayan olup dolduruyor kalbimi. Yüreğinden eksilmeyen sevgilerin gökkuşağını ayaklarıma düşürüyor. Kızçesi de babişkosunu çok, çok seviyor, çok seviyor.
Gene açar babam, aldırma benim babam hey. Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı. Bir ikili ağacı olmadı belki. Ama kendisi onuruyla yaşayan koskoca bir çınardı. Üstümdeki kol kanat, sırtımı yasladığım dağ gibiydi. Ben babamın oğluyum. Tepeden tırnağa Anadolu.
Merhaba güzel insan. Duyguların ve hislerin değişmeyen tercümanı Can Babişkom. Sevgiden başka ne kaldı ki şu kocaman dünyada? O da yüreğimizin içinde hissettiğimiz kadardır. Her kulda bulunmaz senin gibiler de bir damla sevgiden yoksun olanlara görevleri sevgi dağıtmak sanırım. Dünyada paylaştıkça büyüyen tek şey sevgidir çünkü. Unutmayalım ki insan sevebildiği kadar insandır.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla.
Her şey için teşekkür ederim babişkom. O kocaman sevgi dolu yüreğine sağlık.
Hey.
Bitimsiz sevgilerimle.
Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey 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 hey.
Canım babam benim. Yüreğimdeki sevgi büyülüyor beni. Ve bu yüzden seni çok seviyorum.
Cebinde yok parası, ofladar cigarası, yüreğinde yarası.
Allah seni başımızdan eksik etmesin. Seni çok seviyor bu kızçen.
Altı çocuk büyütmüş bir maaşıyla, bu adam benim babam hey.
Payıma düşen sevgiyi fazlasıyla alıyorum senden. Teşekkürler babacığım. Bitimsiz sevgilerimle.
Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, ara gün geçer babam hey.
Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam hey. Ağlama mazlum babam.
Şair İzabel Tışadarova. Kadir Baba'ya yazılmış güzel dizeler. Yorum Menekşe Gülay.
Allah büyük babam hey.